İşte bu kadarı yeterli.
Arya ne yapıyorsun acaba?
Sonunda başyapıt ortaya çıktı.
Arkadaşlar Arya sürekli boyalarını gelip buraları sürüyor. Ellerini de boyamış. Ellerini gösterebilir misin?
Rica ederim.
Ne yaptın ellerine?
Kedi.
Üniversite partisiz olur mu?
Kedi mi?
Evet.
Ama onlar kediye hiç benzemiyor. Ay yaramaz seni. Sen neden böyle yaramazlık
Epeyce geç oldu peki.
Bir tanesi kediye benziyor.
yapıyorsun?
Bakın.
O kediye mi benziyor?
Evet.
Ya. Başka neler yapmayı seviyorsun Arya?
Ben şimdi öyle yapıyorum.
Ödev mi?
Bakın.
Ödevimizde ne var? Ama görmüyoruz. Oraya koyarsan, masaya koyarsan masada görebiliriz belki. Ne yaptın peki ödev olarak?
Bakın.
O ne? Arya bazı şeyleri karalamayı çok seviyor arkadaşlar. Arya bize ne yapacaksın bugün? Ödev olarak neyiniz var ödev olarak?
İşte artı 5 3 çarpı.
O ne demek ya? Arkadaşlar Arya ödev yapmayı çok seviyor. Buraları da hep dağıtmış. Bütün eşyalarını yere atmış. Bir tarafta balonlar. Diğer yerde bu gözlüğü var. Geçenlerde Arya almıştı. Çok beğenmişti. Takmak ister misin Arya?
Evet.
Takıp arka.
Hatırlıyorsunuz bunun videosunu çekmiştik.
Evet arkadaşlar, bunları aldığımız zaman videosunu çekmiştik. Belki hatırlarsınız.
Belki de ihtiyacım olan şey budur.
Çok güzel oldun Arya. Bence çok yakıştı.
Sabah daha mı canlı görünmem gerekiyor?
Dokuzuncu bakışım.
Bir kase soğuk su mucizeler yapabilir.
Çok güzel oldu. Peki bu balonları neden attın yere hep?
Gibi soğuk sudan bahsediyorum size.
Orada şişirilmiş bir balonumuz var. Arya yere atmış.
Bakalım.
Her şeyi yere atmış Arya.
Kase de iyice büyük Sonra içine bol bol soğuk su doldurun.
Buradan kırmızı görünen bir balonumuz var, daha yaklaştırayım.
Doldurmam bitince
Bu kırmızı değil ama turuncu gibi daha çok.
Evet, zaten turuncu.
Evet. Arya sürekli bu masasında resimler yapıyor.
Bu da kırmızı gördüğünüz gibi.
Evet, bu kırmızı balonu büyük. Kırmızı balonumuz şurada.
içine girsin.
Onu şişirdik. Arya sürekli balonları şişirip şişirip ortalığa atıyor.
Şiş gözlere elveda. Taptaze oldum.
Arya.
Güzel bir gün değil mi?
Arya bu balonları toplamak ister misin? Sürekli yerlere atmışsın hepsini. Bizim için ne yapacaksın? Sulu boyasını da almış yanına.
Başım ağrıyor.
Ne yapacaksın peki?
Baba hocam sorular ne yapayım? Ne yapayım?
Ay. Bir de su lazım bana.
Evet. Sulu boyamız için su lazım. Arya yalnız suyu ortalığa döktüğü için Arya'ya su veremiyoruz ne yazık ki. Çünkü halılara hep boya yapıyor, kirletiyor.
Halı olsun. O zaman oraya geçelim.
Evet.
Oraya geçelim hadi.
Ama orası biraz soğuk olabilir. O yüzden şu an oraya geçmeyelim.
Soğuk olmaz.
Bence soğuk olabilir. Arkadaşlar Arya birazdan boyama yapmaya başlayacak. Siz de boyama yapmayı seviyor musunuz arkadaşlar? Arya arkadaşlarını da boyama yapmayı çok seviyormuş.
Nerede arkadaş?
Arkadaşlar ne demek istersin? Arya'nın koltuğu.
Burada sepeti.
Burada sepetimiz var, evet.
İçinde hurmalar var.
Evet.
Mesela. Birisi çürümüş bakın arkadaşlar.
Evet, biri çürümüş arkadaşlar.
Bakın.
Bakalım. Evet. Bayağı bir siyah olmuş, çürümüş.
Ay gitti.
Bence onu atmamız lazım değil mi Arya?
Evet atalım.
Arya onu çöpe atacak.
İçinde kurtlar da olabilir.
Evet, içinde Arya'nın dediği gibi kurtlar olabilir. Çünkü çürümüş değil mi Arya?
Hı.
Arya koşma, nereye gidiyorsun? Arya koşturmayı çok seviyor arkadaşlar. Nereye geldik?
Bakın. Biliyorsunuz.
Evet. Arya maskesini gösteriyor arkadaşlar. Geçenlerde Arya bu maskeyi almıştı. Bir de şu şapkası da var.
Evet, hatırlıyorsunuz.
Evet. Takmak ister misin?
Hayır arkadaşlar bakın.
O ne peki?
Bakın boy. Boy.
Bunu takmak ister misin şapkaya?
Boy boy
O zaman şapkayı yerine bırakalım. Arya şu an takmak istemiyormuş.
Bu da babamın kalemi.
Evet.
Bununla ders yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Babam ders yapıyor.
Arkadaşına başka ne göstermek istersin? Arkadaşlar Arya oyuncaklarının hepsini şuraya topladı. Bunu geçenlerde Arya için aldık şu.
Arkadaşlar.
Gördünüz mü? Hepsini sepetlere koyduk. Çünkü Arya'nın çok fazla oyuncağı var. Ve sürekli ortalıkta dolanıyordular.
Evet.
Biz de daha düzgün dursun diye bunu aldık.
Evet. Bakın.
Arkadaşlar görüşürüz. Biz Arya ile birazdan dışarı çıkacağız. Arya dışarı çıkmak istiyor. Değil mi Arya?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.